Doğum sonrası depresyon yaşayan bir kadına yakınları destek olmalıdır. Anne bu dönemde kendini yalnız hissedebilir. Bebek ve kendisiyle ilgili bir takım kaygıları olabilir. Hem sağlık açısından, hem kendi sağlığı, hem bebek sağlığı açısından, hem kendinin annelik rolleri açısından bir takım kaygıları ve endişeleri oluyor. Acaba yeterince iyi bir anne olabiliyor muyum? Bebekle yeterince ilgilenebiliyor muyum? Onun ihtiyaçlarını yeterince karşılayabiliyor muyum? Gibi bir takım kaygıları olabiliyor. Eğer karşılamadığını düşünüyorsa suçluluk duyguları ortaya çıkabiliyor. Bu dönemde eş ve ailenin diğer üyelerinin önemi büyük. Eşin her zaman destek olması lazım. Bu işte onun yalnız olmadığını, annenin yalnız olmadığını fark ettirmesi gerekiyor. Aynı zamanda ailenin diğer üyeleri de destek olmalı. Anneyi huzurlu ve güvende hissettirmek çok önemli. Onun yalnız olmadığını hissettirmek çok önemli. Yeterince iyi bir anne olduğuyla ilgili olumlu geri dönüşler, olumlu geri bildirimler yapılması gerekiyor. Ailenin diğer fertleri bu konuda anneye destek olmalı. Onu rahat ettirici bir takım davranışlar içinde olmaları gerekiyor. İş yükünü paylaşmaları gerekiyor. Ara ara annenin dinlenmesini sağlamak gerekiyor. Sürekli bebekle uğraşırken anne kendini yorabiliyor ve tüketebiliyor. Bu konuda bir iş bölümüne gidilmeli.